Siyah beyaz tuşlarımda gönlüm. Seni çalıyorum şimdi. Çaldıkça çoğalıyorsun adıda. Sen arttıkça ben kayboluyorum. Seni doğuruyorum geceye. Adını koyamıyorum aya bakarak. Her şey sen oluyor. Her yer sen. Ben ölüyorum. Sesini duyuyorum rüyalarımda. Gözlerimi kamaştırır şanım. Rüzgar sen gibi dokunuyor bana. Ben doğuyorum. Duymak istediklerimi söylemiyorsun. Okunmuyorsun bana. Sen gibi bir şimşek yapıyorum. Tam kalbime düşüyor yurdum. Ben gidiyorum.